Nasıl ki bir aşiretin bir ferdi bir cinayet işlese, o aşiretin bütün efratların, efratları o aşiretin düşmanı olan başka aşiretin nazarında müttehem olur. Aşiretten birisi birisini öldürse, bir hata işlese, karşıdaki aşiret nazarında bütün bu aşiretin fertleri ne olur? Müttehem olur, düşman olur. Enteresandır, özellikle bizim doğuda bu his çok daha fazla. Filanlar bizden adam öldürdü diye bunların hepsi kendi nazarlarında düşman oluyor. Onun için bir insanın seyyiyesi bir kalmıyor. Güya her bir fert o cinayeti işlemiş gibi o düşman aşiret onlara düşman olur. O tek cinayet, bir adam bir adamı öldürdü. Nefislerine mağlup oldu. Dövüşler, birisi birisini öldürdü. O tek cinayet binler cinayet hükmüne geçer. Eğer o aşiretin bir ferdi o aşiretin mahiyetine temas eden medarı iftihar bir iyilik yapsa, o aşiretin bütün efradı onunla iftihar eder. Güya her bir adam aşirette o iyiliği yapmış gibi iftihar eder. Çok enteresan. Mesela Güney Kore'yi bir hatırlayalım. Kuzey Kore komünist bir ülke. Güney'e saldırıp onları yok edecekler. Daha sonra bazı ülkeler, sağduyulu ülkeler toplanıyorlar. NATO bünyesi altında bir ordu teşekkül ettiriyorlar ve gönderiyorlar. Bunların içerisinde de bir şube de Türkiye'den giden küçük bir birim. Küçük birim derken yetmiş milyona göre küçük bir birim. Oraya gidip de muvaffak oldular mı? Evet. Muzaffer oldular mı? Evet. Başarıdan başarıya koştular mı? Evet. Güney Kore'den birisi Türklerden birisini gördü mü? Ya buna muhatap olanlar anlatıyor. Ayrı bir muhabbet ve hürmet gösteriyorlar. Siz var ya bizi kurtarmışsınız. Ya siz o zaman daha doğmamışsınız. bin dokuz yüz ellide adam yirmi yaşında bir adam. Olsun. Bu milletin şahsı manevisi var. Siz de şahsı manevisiniz. Sizden gelenler buraya şöyle bir iyilik yaptılar. Dolayısıyla biz size minnettarız. Bakın şimdi. Pakistanlılar Türkleri çok seviyormuş. Niye seviyorsunuz? Çünkü siz bizim Müslüman olmamıza vesile oluyorsunuz. Zaten sen Müslümansın. Öyle ama biz bir milletiz. Bu milletin şahsı manevisi olarak düşünüyoruz. bin yüz bin iki yüz sene evvel sizin ecdadınız bizim ecdadımıza İslamiyet'i anlattı ve İslamiyet'e girmemize vesile oldunuz. Onun için millet olarak biz sizi çok seviyoruz. Size minnettarlığımız var. O işi yapan belki küçük bir zümre ama netice milliyet olarak bize mensup olduklarından ve biz onlara mensup olduğumuzdan dolayı o iyiliği biz yapmışız gibi ne yapıyoruz? Mükafat görebiliyoruz. Aynı şekilde kötülük de öyle. Evet. Onun için bir adım atarken çok düşünmek lazım.
İnsafsız bir nazar var, onu da anlatayım. Hepimiz bu hizmete girmeden evvelki vaziyetimizi iyi biliyoruz. Mesela diyelim ki bir fert olarak benim kusurlarım fevkalade fazla. Geldik bu kitapları okumaya, bu cemaate muhatap olmaya, Üstad Bediüzzaman Rahle-i Tedrisine girmeye, onun edebiyle, ahlakıyla ahlaklanma, ahlaklanmaya başladık. Cenab-ı Hak ahlakımızı arttırsın, inkişaf ettirsin. Ondan sonra da bir güzellik yapsak, enteresan bir nazar var. Bir güzellik yapsak bu derslerden aldığımız ders veçile, birisi diyor ki ya filana bak maşallah subhanallah, ne iyi bir insan, ne ahlaklı bir insan deyip bütün cemaatin güzelliğini bir tek fert olarak gösteriyor. Yani aslında filan cemaat, filan grup şöyle ahlaklı bir gruptur demesi lazımken ne yapıyor? Bütün yüz binlik güzelliği bir tek ferde indiriyor. Aynı ben kendimden kaynaklanan ve bu derslerden hiçbir şekilde kaynaklanmayan bir hatayı yaptığım vakit adam demesi gerekirken filan böyle yaptı diye ne yapıyor? Benim seyyiyemi birden yüz bine çıkarıyor. Süleymancılar var ya böyle böyle. Nurcular var ya böyle böyle. Tarikatçılar var ya böyle. Allah Allah. Ya niye tarikatçılar diyorsun? Niye Süleymancılar diyorsun? Niye Nurcular diyorsun? Sen bunu Ahmet de, Mehmet de kim yapmışsa, Hasan de, Hüseyin de neyse yani. O da ayrı bir şey. Onun için madem ki böyle insafsız bir nazar var şu anda cemiyette, bir insanın yaptığı hata bütün cemaatine ve mensup olduğu milliyetine ya da şahs-ı manevisine atfediliyor, çok ciddi manada düşünmemiz icap ediyor. Çok ciddi manada hassas olmamız icap ediyor. Bu dersin bir cihetle manası bu.